Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Tefal markasının geliştirmiş olduğu Tefal X-Clean on modeline yakından bakacağız. Bu ürün sert zemin temizleyici süpürge olarak geçiyor ve sıvı ve katı kirleri aynı anda temizleyebiliyor. Bu gerçekten oldukça güzel. Yani yerde hem sıvı hem de katı bir kir var. Üzerinden bir kere geçişinizde onları oradan alabiliyor ve temizlik sürenizi gerçekten yarı yarıya indirebiliyor. Hadi gelin birlikte ürün detaylarına yakından bakalım. Her zaman olduğu gibi kutu içeriğiyle başlamak istiyorum. Kutudan ürünün kendisi, şarj ünitesi, yedek rulo fırça, temizleme fırçası ve dökümanlar çıkıyor. Yedek rulo fırçanın çıkıyor oluşu bence büyük bir avantaj. Çünkü diyelim ki biz hani ayrıyeten kendimiz yıkadık fırçayı ve onun bir kuruma süreci var. Sizler de biliyorsunuz. Evet, ürünün kendisi kurutabiliyor ama ayrıyeten dışarıda kurutmak isterseniz de kurutabilirsiniz. E burada da yirmi dört saatlik bir bekleme süresi var. Bunun dışında şöyle bir durum söz konusu. Yani yedek fırçayı taktığınızda diğer fırçayla işiniz olmadığı için direkt kullanımınızı hız kesmeden devam edebiliyorsunuz. Yani bunu şu açıdan da düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum, bir temizlik yaptınız, fırçanın kirlendiğini düşündünüz. Hemen çıkartıp yenisini takabilirsiniz. Bunların detaylarına birazdan değineceğim ama bence yedek fırça, yedek rulo fırça oldukça güzel bir detay olmuş. Tasarıma devam edecek olursak modern görünen bir dik süpürgeyle karşı karşıyayız. Sert zemin temizleyici süpürge olarak da yeniden vurgulamak istiyorum. Tasarım olarak oldukça hoş görünüyor. Evin bir köşesine koyduğunuzda gerçek anlamda şarj ünitesiyle birlikte böyle absürt duracak bir tasarımla karşılaşmıyorsunuz. Ben genel olarak tasarım halini fazlasıyla beğendim. Ürüne baktığımızda butonlar hakkında konuşmak istiyorum. Ürünün üst tarafında iki tane butonla karşılaşıyoruz. Biri güç butonu, biri de modlar arasında geçişler yapmamızı sağlayan buton. Ve onun hemen ön tarafında ise bir ekranla karşılaşıyoruz. Bu ekranın üzerinden temizleme modlarını bizler seçebiliyoruz. Hangi modlar burada karşımıza çıkıyor? Hemen söyleyeyim sizlere. Yapay zeka, turbo mod, sessiz mod ve emiş mod olarak burada dört farklı modla karşılaşıyoruz. Ve bu ürün Türkçe dil desteğine de sahip. Yani yaptığı işlemleri bizlere Türkçe şeklinde söyleyebiliyor. Tabi burada dili seçmeniz de gerekiyor. Kutudan çıkar çıkmaz Türkçe dil desteğiyle karşınıza çıkmıyor. Kendini temizleme butonuyla mod seçme butonuna bir kere bastığınızda sesler değişiyor. Yani diller değişiyor. Buradan uygun dili olan Türkçe'ye gelip durduğunuzda bundan sonraki kullanımlarınızda Türkçe dil desteğiyle devam ediyorsunuz.
Yapay zeka modu. Turbo mod. Sessiz mod.
Emiş modu.
Yukarıdaki butondan ve ekrandan sonra aşağı indiğimizde bir butonla karşılaşıyoruz. Bu butona kendini temizleme butonu. Bu buton yardımıyla temizleme işlemi bittikten sonra ürünün kendini temizlemesini sağlayabiliyoruz. Ürün kendi kendini temizleyebiliyor. Temiz su haznesinden aldığı suyla birlikte fırçasını, içerisindeki yapıyı temiz hale getirebiliyor. Bu bence güzel bir detay çünkü ek bir şekilde hani diğer detaylarla uğraşmıyorsunuz. Evet, temizlemeniz gereken yerler var. Bunları videonun sonuna değiniyor olacağım. Şimdi sıra geldi bu ürünün kullanım mantığı hakkında konuşmaya. Diyelim ki yani çok basit bir örnek vereceğim. Evinizde kola içerken bir anda yere döküldü. Normalde ne yapmanız gerekiyor? Gidiyorsunuz, paspas yapıyorsunuz, yeri kuruluyorsunuz. Bunlarla uğraşmanız gerekiyor. Bu süpürge bunu ortadan kaldırıyor. Hem de katı kirle birlikte sıvı kiri de ortadan kaldırıyor. Yani tek bir kullanımda ikisini bir arada yapabiliyorsunuz. Bu da aslında temizleme süresini dediğim gibi az önce yarı yarıya düşürebiliyor. Örnek veriyorum, cips yere döküldü, üzerine de kola döküldü. Korkmanıza hiç gerek yok. Süpürgenin üzerinden geçtiğinizde bunları kendisi içerisine çekiyor ve kirli su haznesi kısmında bunu ayırabiliyor. Nasıl ayırıyor? Bir katı kirleri biriktirdiği kısım var, bir de sıvı kirleri biriktirdiği kısım var. Bu üst ve alt kısımda bizlerin karşısına çıkıyor. Bol bol detay görüntüsü olarak zaten ekranda görüyorsunuz. Biz yapmış olduğumuz testlerde ürünü gerçekten ciddi anlamda zorladık. Testleri de ekranda görüyorsunuz şu anda. Yere yumurta kırdık, üzerine çay taneleri döktük ve gerçekten yumurta temizlenmesi açısından zor bir kir. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü sıvı ve cıvık cıvık şeklinde. Üzerinden tek bir şekilde geçtiğimizde Tefal'in bu ürünüyle birlikte gerçekten çok hızlı bir şekilde vakumladı ve kendi içerisine çekebildi. Bu gerçekten oldukça başarılıydı. Neden bunu söylüyorum? Bazı farklı marka modellerinde de gördük. Yumurtayı çektiği zaman köpürtme yapan da oldu. Yani bunu sizlere söylemek istiyorum. Fırça kısmını temizlik yaptığınızda yumurtanın sarısından kaynaklı yumurtanı böyle çırpma yapısına girdiği için köpük yapıyordu yerde. Bu ürün gerçekten direkt bir şekilde temizliğini gerçekleştirebildi. Ve sizlere şunu söylemek istiyorum. Ürün gerçekten kullanması açısından oldukça kolay bir ürün. Kullanım sırasında sizlere vermiş olduğu hissiyatı olarak baktığımızda sıfır nokta sekiz kilogramlık bir ağırlıkla karşılaşıyorsunuz. Zaten ürünü çalıştırdığınız ürün kendi kendine hareket etmeye, rotasında gitmeye başlıyor. Bu şekilde sizler aslında çok daha rahat bir temizlik gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve burada şöyle bir detay da söz konusu. Örnek veriyorum, koltuklarınızın altına girmek isterseniz ya da dar bir alana girmek isterseniz ürün yüz seksen derece boyunca temizlik yapabiliyor. Yani en alt kısımdan bile düz ileri ittiğinizde temizliğinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Kullanım kolaylığı açısından oldukça önemli detay olduğunu düşünüyorum. Ve ufak bir ekleme de yapmak istiyorum. Şimdi herkesin evinde kedi köpek yok ama bazı kullanıcıların evinde de kedi köpek var ve bunlardan dökülen tüyler de var. Burada dolaşmaz mikrofiber rulo gerçekten bu tüylerin dolanmasını engelleyerek direkt olarak kirli su haznesine, yani o görmüş olduğunuz hazneye aktarılmasını sağlıyor. Bu sayede de aslında genel olarak temizliğinizi yaptığınızda yine temiz bir rulo ile birlikte temizliğinizi gerçekleştiriyorsunuz.
Evcil hayvan sahipleri için önemli detaydı. Yine vurgulamak istedim. Peki bu ürünün genel olarak kullanımında bana vermiş olduğu hissiyat nasıldı? Genel değerlendirme açısından. Birincisi kesinlikle oldukça kuvvetli. Çalıştırdığınız an elinizin altından kayıp gittiğini hissedebiliyorsunuz. Bu konuda oldukça başarılı. Yerdeki kirleri çok rahat bir şekilde alabiliyor. Kurumuş lekeleri de orada hızlı bir şekilde ruloyu döndürdüğü için temizleyebiliyor. Bu bence oldukça güzel bir detay. Çünkü ürünü aldığımızda bu fiyat bandında özellikle işini iyi yapmasını istiyoruz. Tefal'in bu ürünü de bence bu konuda performansını kanıtlayabilen bir ürün olmuş. Bunu yapmış olduğum testlerde zaten sizler de görmüş oldunuz. Peki bizler bu ürünü kullandığımızda neler yapmamız gerekiyor? İlk olarak ürünün şarj yuvasını şarja takıyoruz. Daha sonrasında ürünü şarj ünitesine yerleştiriyoruz. Ürün sıfırdan yüze üç buçuk saatlik bir sürede şarj olabiliyor. Bunu da eklemek gerekiyor. Şimdi ürünü çalıştırmak istiyoruz. Temizlik yapacağız. Ürünün alt tarafında temiz su haznesi bulunuyor. Burayı çıkartıyoruz ve suyumuzu ekliyoruz. Sizler deterjan ekleme talimatlarını takip ederek de buraya deterjanınızı da eklediğinizde temiz bir koku ile birlikte temizliğinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve bunu da ekledik ya, onu taktık. Daha sonra da çalışma butonuna basıyoruz ve evimizi dip köşe temizleyebiliyoruz. Ben bu tarz kategorideki ürünleri gerçekten çok fazla test ettim. Hani kötü ürünü gördüm, iyi ürünü gördüm. Tefal burada objektif bir şekilde söylüyorum. Yani zaten testleri gördünüz. Benim beklentilerimi her konuda karşılayabilen bir ürün oldu. Özellikle vakum gücü açısından çekişi gayet başarılıydı. Peki bu ürünün temizlenmesi nasıl oluyor? Yani bu da merak edilen detaylardan bir tanesi. İşimiz bitti. Temizliğimizi yaptık. Daha sonrasında geldik ürünü şarj ünitesine yerleştirdik. Ve oradaki kendi kendini temizleme modu butonuna basıyoruz. Daha sonrasında ürün kendini temiz suyla birlikte yıkamaya başlıyor. Rulo hızlı bir şekilde dönüyor ve temiz suyla birlikte o rulo yıkanıyor. Kirli su da kirli su hazinesine aktarılıyor. Ve orada artık kir varsa, parça varsa bunlar da aktarıldığı için kirli su haznesinde hem katı hem de sıvı olarak bunların ayrıştığını bizler görebiliyoruz. Bu da tabii ki rulonun temiz kalması açısından oldukça önemli bir detay. Diyelim ki bu işlem yapıldı. Hani durulama işlemi diyelim, kendi kendini temizleme işlemi diyelim. Sonrasında makine ne yapıyor? Yani orası ıslak mı kalıyor? Rulo ıslak mı kalıyor? Kokuyor mu? Hayır, kokmuyor. Burada altmış beş derecelik bir kurutma yapısıyla karşılaşıyoruz. Kurutmaya gittiği için de ıslak kalmadığından kaynaklı koku da ortadan kalkmış oluyor. Zaten deterjan da eklediğimizde ne oluyor? E, güzel bir koku ortaya çıkıyor. E, temizliyor, kurutuyor. E daha da ne olsun. Bu arada eklemek istiyorum. Çalışma süresini atladığımı fark ettim. Ürün altmış dakika boyunca çalışabiliyor. altmış dakika boyunca evinizi temizleyebiliyorsunuz. Şu açıdan bakın, günümüz ev koşullarında söylüyorum bunu. Bu ürünü sizler halıda kullanamıyorsunuz. Bakın yeniden söylemek istiyorum. Sert zemin temizleyici süpürge bu. Katı ve sıvı kirleri süpürmeyi sağlıyor. Bu ürünle birlikte bir evi çok rahat bir şekilde temizleyebilirsiniz. Bu oldukça büyük bir gerçek. Yani bunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Ve markanın burada her çalıştırma sonrası önermiş olduğu bir rutin var. Sizlere ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi her kullanım sonrası kirli su tankını boşaltmak gerekiyor. Burada hem katı hem sıvı olarak ayrışımı yapılıyor oluşu temizlemeyi daha da kolay hale getirmiş. Daha sonrasında temiz su tankına su ekleyip ürünü ünitede kendi kendine temizlik ve kurutma döngüsüne alabiliyoruz. Ürün kendini kurutmaya alınca kirli su tankını bizler de boşaltabiliyoruz. Yani ürün kurutma sırasında işlemi kestiği için artık tanktan bizler o kendini kuruturken o ürünü alıp gidip içerisini temizleyebiliriz. İçerisindeki kirleri suyun karşısında temizledikten sonra ek olarak kutudan çıkan fırça yardımıyla da detaylı temizliğe geçiş yapabiliyoruz. Ve devam etmek gerekirse markanın önerilerinden biri de haftada bir kere ruloyu çıkartıp, yani ana ruloyu çıkartıp başlığı fırça ile birlikte temizlemek. Burası da aslında önemli çünkü ürünü kullandığımız yapının da iç kısmında ek yerlerinde belki ufak tefek şeyler varsa bu fırça yardımıyla da haftada bir kere burayı da daha temiz hale getirebiliyoruz. Ve ek olarak ruloyu temizlemek bu genel olarak bu şekildeydi. Zaten dediğim gibi yedek bir ruloya sahip olduğu için sizler ruloyu da yıkadınız diyelim. Yıkadığınız ruloyu yirmi dört saat kurutmaya bıraktıktan sonra yedek rulo ile beraber kullanımlarınıza devam edebiliyorsunuz diyorum. Ve yavaştan da videonun sonuna geliyorum. Bence oldukça güzel bir ürünle karşınızdaydım. Fiyat konusu tartışılır. Bir şey diyemiyorum, sizler de haklısınız ama bu ürünün kendi kategorisi sunmuş oldukları da gayet başarılı. Yani ben dediğim gibi bu kategoride çok fazla ürün inceledim ve gördüğüm eksiler diğer markalarda şunlardı. Marka ismi vermeyeceğim. Bazılarında kendini kurutma desteği yoktu. Yani evet kendini yıkıyor ama kurutma desteği yok. Bazılarında şöyle bir durum söz konusu. yüz seksen derece eğilemiyor. Bu da her yeri girmesini engelliyor. Katı ve sıvı kirleri topluyor oluşu bu ürün için büyük bir avantaj. Türkçe dil desteğine sahip oluşu büyük bir avantaj ve genel anlamda yüksek emiş gücüyle de, yani yüksek çekiş gücüyle de benim beklentilerimi bu segmentte karşılayan bir ürün oldu. Yeniden belirtmek istiyorum. Fiyat tabii ki tartışılabilir. Lütfen görüşünüzü yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın diyorum. Ve yavaştan da videonun sonuna geliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.